Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Epha. Bugünkü videomda sizlere Sova'nın Haven haritasındaki bütün taktiklerini, ok taktiklerini vesaire göstermeye çalışacağım. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk okumuzu Double Door'dan atacağız ki bu okun e, kill almanıza vesaire çok faydası dokunacaktır. Şimdi bir arkadaşınız burada dursun veya burada dursun, fark etmez. Ve kapıyı kırsın. Tamam mı? Kapıyı kırdık. Şimdi maç başlar başlamaz okunuzu atıyorsunuz. Yanınızda arkadaşınız var.
Revealing area. There they are.
Rakibi gördünüz ve bu şekilde onları öldürdünüz. Çok güzel bir ok olduğunu düşünüyorum ve gerçekten işinize yarayacaktır. Hem info açısından hem kill açısından. Kaç kişi olurlarsa olsunlar midde, mid arkasında hepsini görecektir. Şimdi arkadaşlar Sova'yla C uzunu tutuyorsanız geçelim C uzundaki okumuza. Bu oku buradan atmanızı tavsiye etmem. Çünkü insanlar bazen böyle bir ok atıyorlar. Bunu atarken ölebilirsiniz. Rakip çıkıp sniper'la vesaire tek atabilir size. Allah göstermesin. O yüzden şimdi böyle bir ok atacaksınız çok güvenli bir şekilde. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu burada bölüyorum. Söylemek istediğim bir şey var ki gördüğünüz gibi kanalımdaki videoyu izleyen insanların yüzde seksen yedisi abone olmayan kullanıcılar. Evet arkadaşlar, videolarımı izleyen insanların çoğusu ne like atıyor ne de abone oluyor. Eğer siz like ve aboneyi hak ettiğimi düşünüyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atabilirsiniz. Aynı zamanda da Twitch üzerinden yayınlar yapıyorum. Yayınlarıma katılmak isterseniz link açıklama kısmında mevcut. Şimdi isterseniz devam edelim. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ok alıyorsunuz ve bu çatının köşesiyle isabetinde tam olarak buraya geliyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde. Sonra iki ile gönderiyoruz arkadaşlar.
Revealing area.
iki charge'la. Bu şekilde C long'a ok gidiyor ve C long'da gördüğünüz gibi bütün rakipleri bu şekilde görebilirsiniz.
Found them.
Ee, buradan ulti falan da atabilirsiniz eğer e, isterseniz hızlı bir şekilde oynamak kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Daha sonra arkadaşlar B'ye geçelim. B'den iki tane ok göstereceğim size. Sova genellikle B'de oynamaz. Biraz saçma ama info almak için bazen gelebilir. Oklarıyla info almak için. Şimdi arkadaşlar böyle bir okumuz var. Bu oku tutuyorsunuz buraya. Burada beyaz bir leke var. Onun soluna bir sekmeyi açıyoruz.
Revealing area.
Gönderiyoruz.
There they are.
Bu şekilde arkadaşlar adam varsa eğer Windows'un arkasında bu şekilde öldürebilirsiniz. Çok güzel bir ok olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane B'de çok güçlü okumuz var ki bunu her zaman kullanabilirsiniz. Şöyle geliyorsunuz buraya. Daha sonra aim'inizi yukarıda şu pencere gibi çıkıntıların ilkinin en üstüne tutuyorsunuz. Yakınlaştırıp göstereceğim zaten. Şöyle full charge'la iki sekmeyle gönderdik.
Revealing area.
Ve bu şekilde bir ok gidiyor.
Bu ok sayesinde arkadaşlar rakiplerin bütün bu koridordaki her şeyin infosunu alabilirsiniz. C'ye mi gidiyorlar, middeler mi yoksa A tarafına mı yürüyorlar? Hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir ok olduğunu düşünüyorum. Şuraya gelip çarpıyor ve her tarafın infosunu alıyor. O yüzden bu görüyorsunuz arkadaşlar, C tarafına giderse bile, uzak bile olsa buradan birazcık tam olarak infosunu alabilirsiniz. Bu oku kullanmanızı tavsiye ederim. B'de genellikle oynamıyor dediğim gibi Sova ama yine de bu okla güzel infolar alabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar geçelim A bölümüne. Genellikle ben Sova ile A oynardım. Çoğu insan böyle yapar. Çünkü A'nın infosunu erken almanız çok daha avantajlı oluyor. A'nın retake'i biraz zor olduğu için A'ya gelip gelmediklerini hızlı bir şekilde öğrenmeniz önemli. Genellikle o yüzden şu şekilde bir ok atabilirsiniz. Tam olarak gösterdiğim gibi. Şu e, tahta duvarın ve bu duvarın köşelerini birbirine sabitliyorsunuz arkadaşlar. Tam gösterdiğim gibi duracaksınız burada ve şu şekilde. Daha sonra okunuzu şu e, lamba kablolarının sağ üstte tutuyoruz ve iki çarpıyla gö- iki çarşıyla gönderiyoruz arkadaşlar.
Revealing area.
Bu şekilde A arkasından oynayan adamların infosunu hızlı bir şekilde alabilirsiniz.
Found them.
Bu ok gelip tam olarak şuraya çarpıyor arkadaşlar.
Revealing area.
Aynı zamanda midden de info alıyor bu.
There they are.
C tarafına gitmiyor. Biraz uzak kaldığı için. Ama burasıdır, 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 burasıdır. Her yeri görüyor. Bu oku kullanabilirsiniz. Genellikle işinize yarayacaktır. Şimdi arkadaşlar size Sova'nın bir tane retake okunu göstereceğim. Retake nedir? Mesela adamlar A side'e girdiler rakipleriniz. Bombayı kurdular. Siz C'deydiniz ve A'ya gidip adamları öldürmeye çalışıyorsunuz. Ve bu zaman siz bir ok sayesinde, Sova'nın bir oku sayesinde site'daki bütün adamların yerini öğrenebilirsiniz. Ve bu şekilde Heaven'da ve City'de arkadaşınız varsa onlar da çok güvenli şekilde girerler site'e. Herkesten infoları olduğu şekilde. İki türlü ok var burada. Birisini atmak birazcık zor, biraz riskli. Birisi de daha basit. Şimdi ilk okumuz şöyle ki, şu gördüğünüz köşede çıkıntı var. Çatının çıkıntısı. Bunun üstüne tutuyorsunuz birazcık crosshair'inizi. Ve full charge'da gönderiyorsunuz arkadaşlar.
Revealing area.
Okunuz buraya çarpıyor.
Found them.
Ve site'daki gördüğünüz gibi herkesi görüyor arkadaşlar. Buradaki bir ok burasıdır. Bu köşelerdir. Aynı zamanda arka köşeleri de görüyor. Buraları da görüyor. O yüzden bu oku kullanın arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi mesela göstereyim.
Revealing area.
Buraya geliyor tam olarak. Ve tam olarak buraları vesaire her yeri görüyor.
There they are.
Bu ok çok kullanışlı. Bu oku kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde atmanız biraz zor olabilir. Bazen ıskalayabilirsiniz. Eğer arkadaşlar risk atmak istemiyorsanız okunuzu bu şekilde çatının büyük tarafına da atabilirsiniz.
Revealing area.
Çok da farkı yok aslında ama şu arka tarafı görmeyebilir bazen.
Found them.
İlk attığım ise arka tarafı çok rahat görüyor. Şimdi diyelim adamlar B'de şuraya bomba kurdular ve kapı arkası falan bekliyorlar. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. İki sektirmeyi açtıktan sonra şuraya çarptıracağız. Tamam mı?
Şu şekilde arkadaşlar. Böyle bir okumuz sayesinde içerideki adamları görebiliriz. Kapı arkasındaki adamları da böyle full sektirerek görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu birazcık geriye atıyor. İçeridekileri görmezsiniz ama şu kapının arkasında yatanları göreceksiniz bunun sayesinde. Eğer sadece içeri atmak istiyorsanız şurada bu kadar sıkacaksınız. Eğer kapı arkasına atmak istiyorsanız da şu şekilde göndereceksiniz. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda C retake içinde bir tane okumuz var ki bunu da kullanabilirsiniz. Mesela adamlar C'ye kurdu, bomba kurdular. Siz A'dan geliyorsunuz ve yerlerini öğrenmek için şöyle bir sektirmeyle ok açıyorsun, açıyorsunuz. Ve şurada bir tane böyle çizgi var. Gölge mi, e, çizgi var böyle yukarıdan aşağıya gelen. Bu çizginin sağını azıcık tuttuktan sonra bir sektirmeyle fullleyip atıyorsunuz okunuzu. Ve bu şekilde bir ok geliyor. Buralardır, buralardır. Her yeri görüyor arkadaşlar. Sadece bu köşeyi görmüyor. Burayı görmüyor eğer adam burada saklanırsa. Burası görmesi çok zor çünkü böyle bir taş var ama şurasıdır. Buralardır. Her yerin infosunu alabilirsiniz bu ok sayesinde arkadaşlar. Şimdi geçelim saldıranlar tarafında atacağımız oklara. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim ki takımınızla C'ye rushlayacaksınız ve C side'ın bütün infosunu almak istiyorsunuz. Burası için iki tane ok var ama en ideali bu. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şuraya geliyorsunuz bu köşeye ve buradan bu ağacın en üstteki noktasına nişan alıyorsunuz ve bir buçukla yani iki ile gönderiyorsunuz. Buraya bir ok atacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ok gelip şuradaki tam olarak şuraya çarpıyor arkadaşlar. Tam olarak şu çatının burasına geliyor ki bunun sayesinde buralarda buralarda aynı zamanda şuralarında infosunu alabiliyorsunuz. Hatta buraları da görebiliyor arkadaşlar. O yüzden bu oku da kullanmanızı tavsiye ederim. Şurayı da görüyor arkadaşlar. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda bir tane daha böyle okumuz vardı ki şuraya geliyorsunuz. iki çarpıyla fullleyip gönderdiğinizde şöyle bir ok gidecektir. Bunun sayesinde de bu şekilde info alabilirsiniz ama ilk gösterdiğimi daha çok tavsiye ederim. Onun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar C'ye uzuna giderken mesela şurada gelip drone'unuzu kullanabilirsiniz. Bu drone'la bu köşelerin infosunu alabilirsiniz yine lazım olursa. Bu şekilde bu drone'u da ataktayken çok kullanışlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar geçelim double door tarafına. Double door tarafına girmeye çalışırsanız Sova burada yine kill için bayağı bir info olacağını söyleyebilirim. Mesela diyelim buradasınız takım arkadaşlarınızla birlikte. Takım arkadaşlarınıza şu kapıları kırmasını söyleyin. Aynı zamanda sizi korumasını söyleyin. Bu zaman siz buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya tam bu köşeye full charge'la bir ok gönderiyorsunuz. Adam gözükür gözükmez bu şekilde arkadaşlar wallbang'le onu öldürebilirsiniz. Ve aynı zamanda bu oku neden böyle atmanızı söyleyeyim.
Çünkü arkadaşlar bu ok sayesinde siz buraların ve buraların her yerin infosunu alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar pencereden B'ye side'e bir tane ok atabilirsiniz bu şekilde göstermeden adamlara. Ee, bunu B'ye rushlıyorsanız kullanabilirsiniz. Buraya geliyoruz. Bu şekilde bu e, kırmızı tahtının üstüne şurada bir bulanıklık var. İşte birazcık üstüne tutarsanız yeterli olacaktır. Bir sektirme için ve iki ile gönderin arkadaşlar. Bir tane böyle ok gidecek ve köşelerde pusan adamları rahatlıkla göreceksiniz. Hatta wallbang atabilirsiniz buradan. Bunu kullanabilirsiniz. Hatta bunu attıktan sonra ultinizi de atabilirsiniz. Bu pencereden işinize yarayabilir. Daha sonra arkadaşlar geçelim A side'a, A tarafına. Ee, buradan A bahçeden A side'a nasıl ok atabilirsiniz? Bunların birkaç tane yöntemi var. Bunları sizlere göstereyim şimdi. İlk olarak arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Şu e, burada böyle bir demir var siyah. Bunun altına nişan aldıktan sonra bu şekilde atarsanız bir tane okunuz gelip buraya girecektir ve site'daki herkesi görecektir arkadaşlar. Bu ok güzel bir ok. Basit bir ok. Bunu kullanabilirsiniz. E, rushlamadan önce A side'ın infosunu almak için bu şekilde atıyorsunuz. Tam olarak buradan geliyoruz. Bu şekilde gönderiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane daha böyle okumuz vardı. A side'ı atmak için çalışabilirsiniz. Buraya geliyoruz arkadaşlar yine. Bir sektirmeyi açıyoruz. Bu gördüğünüz çıkıntının birazcık üstüne tutuyoruz. Crosshair'imizi tam gösterdiğim şekilde ve bir sektirmeyle kırmızıyla gönderiyoruz. Ve bir tane side'a böyle ok gidecektir ve Heaven altını vesaire görmek için kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk gösterdiğim okun Heaven'ın içerisinde gösterdiğini söylemem gerekiyor. Bunu ise şöyle atıyoruz. Yine demin göstermiştim ama şu siyahın altına birazcık sağına tutuyorsunuz. Bu şekilde iki ile gönderiyoruz arkadaşlar. Bu zaman Heaven içerisinde adam varsa onu da göreceğiz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar A side için bir tane de böyle okumuz vardı. Buraya geliyoruz. Şu tahtanın sağını tutuyoruz azıcık. Ve zıpladıktan sonra iki çarpıyla gönderiyoruz. Bu şekilde bir ok geliyor. Ve A side'daki adamları bu şekilde de görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada okunuzu kullandıktan sonra genellikle ultiniz varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde göstereyim. Bu demin gösterdiğim oktu yine. Buraya tutuyorsunuz arkadaşlar. Bir sektirmeyle kırmızıyla gönderdiniz. Side'ın içine gitti. Mesela rakibi gördükten sonra arkadaşlar bu köşeden öldürebilirsiniz onu da ultinizle birlikte. Daha sonra arkadaşlar, daha sonra neyimiz vardı? Daha sonra mesela bazı zamanlarda A-Long'tasınız. Hiç ok atmadan geldiniz. Buraya geldiniz arkadaşlar, okunuzu genellikle şuraya atmanızı tavsiye ederim. Çünkü buraya atarsanız bütün sağ, sol ve bu köşelerin hepsini görmesi için e, bu oku kullanabilirsiniz. Bu çok güzel bir ok.
Yani basit bir ok. Yani her zaman e, aşırı böyle bir şekilli şüküllü bir şeyler yapmak zorunda değiliz tabii ki. Dümdüz oklar atmamız da gerekiyor bazen. Çoğunlukla böyle atmanız e, işinizi daha hızlı yapmanıza sebep olacaktır. Mesela side'e girdiğinizde şuraya genellikle bir ok atarsanız e, daha faydalı olacaktır takımınız için. Bu köşeleri gördüğü için içeri girdiğinizde infonuz olacaktır. Bunu da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar buradan bazen böyle şoklarınızı da kullanabilirsiniz. Şu şekilde e, Heaven altı için böyle kullanabilirsiniz. Genellikle bazen pusuyorlar. Şuraya için atabilirsiniz şok dartlarınızı da. Şimdi arkadaşlar bir tane de böyle bir şey gösterelim sizlere. Bu işin birazcık eğlenceli kısmı. Bunu genellikle yapmazsınız ama işte bir kere belki yaparsınız hayatınız boyunca. O zaman da tutar. Bunu nasıl yapacağız? Bombayı kurduk diyelim. Tek kaldınız. Bombayı kurduktan sonra şok oklarınızı alın. İki sekmeyle havaya atın. İkisini de arda arda bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar gidin bir yerde pusun. Mesela oklarınızı görüyorsunuz. Yukarı sekiyorlar. Gidip geliyorlar. Rakip geldi mesela bomba çözüyor. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Bunu belki e, hayatınızda bir kere yaparsınız bu okları, şok oklarını. Bir kere denk gelir ama bir kere de tutar. Belki maçı kazanırsınız. Yani belki yaparsınız diye bunu da gösterelim dedik. Eğlenceli tarafı biraz. Evet arkadaşlar, Sova'nın Haven haritasındaki taktiklerini, ok taktiklerini vesaire göstermeye çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Bütün karakterlerin taktik videoları ve Sova'nın da bütün haritalardaki videoları da gelecektir. E, takipte kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.